15 yıldır Nixar'da kitre bebek çalışmaları yapıyorum. 2010 yılında başladım. Niksar Belediyesi'nin katkılarıyla atölyelerimiz açıldı. Kendi adıma bir şeyler yapmak istedim. Önceden resme ilgim vardı. Bunu bebekle üç boyutlu hale dönüştürdüm. Meşgaleli, sabırlı bir iş sabır isteyen bir iş ama severek yaptığım için zor gelmiyor. Bir kitre bebeğin yapım aşamaları uzun sürüyor. Mizansen olabiliyor, yöresel olabiliyor. Siparişe göre resim getiriyorlar. Resme bakarak o kişilerin istenilen kompozisyonda yapabiliyorum. Kitre bir e, bitkinin keven otu denen bir bitkinin özü. Nasıl çam sakızının, e, çam reçinesi gibi onu on haline getiriliyor, e, suyla damıtılıyor O çıkan e, yapışkan bir ürün oluyor. E, kitre onun ismi aslında bitkiden oluşturulan yapışkan malzeme. Pamukla e, bebek haline, insan figürleri haline dönüştürüyoruz. Kitrenin özü budur yani. Bir bitkinin e, reçin esası aslında, pamukla birleştiği zaman bebeğe dönüşüyor. İstanbul, hatta bir halı tezgahı yapmıştım onu e, yurt dışına bile göndermiştim var yani gönderdiğim oldu ama e, Eskişehir, İzmir, İstanbul. Siparişler geldiği zaman yapıp kargoyla gönderiyor. Tasarıma göre değişiyor hocam. Kıyafeti, özel bir kıyafet olursa fiyat artıyor. 500'den başlıyor. Onun üst skalasını artık emeğe göre değişiyor.